Selam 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 selam. Nasılsın? Bu videoyu öyle bir günde çekiyorum ki şu an. Hangi gündeyiz şu an? Çarşamba günü. Bir şey diyeyim mi? Böyle eyyamı bahur sıcakları falan vardı ya bir şey. Öyle miydi? Enes Batur sıcakları mıydı? Neydi artık bilemedim. Bu sıcaklar gitti. Hava birden serinledi. Sabah böyle camı, ya gece camı açık bıraktım. Öyle uyudum. Hatta şunu da açayım hadi dur size. Uyudum falan, şu an böyle her yerim çarpılmış gibi. Çünkü gerçekten serinledi hava yani. Neyse konumuza dönelim mi? Konumuz tabii ki de güreş. Abi burası güreş kanalı. <coughs> Şimdi size birkaç tane haberden bahsedeceğim arkadaşlar. Yine mini bir gündem videom var. Önemli haberlerdir bence. Aslında hepsi ayrı ayrı videoyu bile hak eden haberler olduğunu düşünüyorum. üç üç tane haberden bahsedeceğim yanılmıyorsam. Öncelikle şu Ronda Rousey'nin olayıyla bir başlayalım. Çünkü Ronda Rousey son maçına çıktı büyük ihtimal. Ronda Rousey hints that she's retiring from wrestling. Ronda Rousey emekli olduğu yönünde işte bazı şeyler verdi falan diye. Şimdi Ronda Rousey M M A dünyasında çok önemli. Yani bu dövüş sporları dünyasında çok önemli bir kadın dövüşçü. Hatta şöyle söyleyeyim size bak, W W E öncesinde Ronda Rousey'i zaten tabii biliyordum, tanıyordum. Hatta hayatımda izlediğim son U F C maçları değil tabii ki de şey izledik yine. Conor'ı falan izlemiştim. Ya şöyle söyleyeyim. Birkaç tane U F C maçı izledim ben. Bunlardan işte Brock Lesnar'da ilk mesela dikkatimi çekenler işte Randy Couture falan, e, Brock Lesnar'da onları izledim. Çok bilmem, çok anlamam ben. Hani şu an muhtemelen izleyen sen benden daha çok M M A'den anlıyor olabilirsin, U F C'den. E, bir sonraki dönemde işte Ronda Rousey'i izledim. Hatta Ronda Rousey'nin Holm'a kaybettiği maçı falan izledim böyle. Ronda Rousey acayip, yani kendi alanında şey geç, hani en iyiler en iyiydi bir dönem zaten. Onu da geç, en popülerdi abi. Ronda Rousey'nin popülerliği W W E'de de bayağı bir işe yaramıştı ilk zamanları, hatırlıyorsunuz. Triple H'i falan dövdü yani. Neyse bunu da geçelim. Un-, unutmam gereken şeylerden biri. <laughs> Yani Ronda Rousey'e kızdığım şeylerden biri. Ronda Rousey'nin bu popülerliği W W E'de de işe yaradı ama gidip şimdi WrestleMania otuz beşin main eventine falan da koyma yani, anladın mı? Hadi onu da geçtim. Sonuçta değişen dünyada kadınlar da bilmem ne. Geçen gördüm bir tane pembe saçlı kadın futbolcu var. Gitmiş böyle çocuğa şey imzalıyor. Bakmıyor bile yüzüne, veriyor falan. Yapmayın şimdi onlara. Hadi tam kadın diye demiyorum da. Yani tamam, bazı şeylerin farkındalığı yaratılıyor. Bir şeyler değişiyor da götte kalkmasın yani. Neyse geçtik onu. Bir süredir sıkılıyordu. Canı sıkılıyordu Ronda Rousey'nin. Boring diyor mesela bak bazı şeyler işte. React. Ee, if it was indeed Ronda Rousey's last match diyor bilmem ne. Yani M M A maçı gerçekten boringti abi. Seyirciler dedi ki bu M M A Rules maçı, SummerSlam'daki maç benim izlediğim en kötü maçlardan biriydi. Gerçekten kötüydü ama en azından Shayna Baszler'ın yükselmesine sebep olacaksa ki hemen Raw'da Zoey Stark'ı falan yendi yani Shayna Baszler. Böyle N X T Shayna Baszler'ı biz kazandıysak bu maç sayesinde en büyük kazancımız olur işte, anladın mı?
Ronda Rousey de bir süredir sıkılıyordu. Zaten diyor işte paramı paramı alıyorum, gidiyorum maça çıkıyorum falan. Hani çok gerçekten seni beni güreş severleri hiç umursamıyordu Ronda Rousey. Ve ben bu yüzden de Ronda Rousey'e birazcık cephe almıştım. Benim de canımı sıkıyordu. Ve Ronda Rousey en son dedi ki zaten Shayna Baszler senle de maç yaptım dedi. You were the reason. İşte bu işe gir- girme sebebim zaten sendin. Gerçekten öyle. Shayna Baszler onu W W E'ye <coughs> güreşe soktu. Hani ön ayak oldu. Now I got no reason to stay diyor. Artık kalmam için bir sebebim yok zaten diyor. Şampiyon oldum bilmem ne. İşte böyle e, aslında güreşçi olmayan birine böyle bu kadar şeye sokup ya şimdi bak kimse kusura bakmayın, Logan Paul'u övesim geliyor. Tamam mı? Bad Bunny ki alakaları yok. Tamam sporcu. Logan Paul güreşçi değil. Bad Bunny güreşçi değil. Ronda Rousey de güreşçi değildi. Tamam M M A artist ol, M M işte mixed martial artist olabilir ama abi can sıkıyor yani, anladın mı? Yani dövüş dünyasının içinde olup buraya gelip böyle konuşunca insanın canını sıkıyor yani. O yüzden tamam W W E Ronda Rousey'den aldığını aldı. İşte bilet satma konusunda bak evet bir dönem gerçekten çok iyiydi. Ama bu işe saygısı olmayan insanlara ben de pek saygı duyamıyorum maalesef. Ya biz de, de Türkiye'de gördük zamanda işte. Dur buradan para kazanayım bilmem ne yapayım falan deyip ondan sonra aslında bu işi hiç iplemeyen, açtırmayın şimdi bana bu pankartı. İnsanlar da oldu tabii de. Ronda Rousey de bunu yaptığı zaman benim canım sıkılıyor. Vince McMahon'e geçelim. Vince McMahon was very involved with W W E Creative prior to surgery. Ya adam ameliyat oluyor, bilmem ne yapıyor falan ama yok. Olmuyor. Bir şekilde yine işin içinde ya. İşin içinde bir şekilde abi. Yine senaryolara işte burnunu soktuğu yönünde. Ya bu Endeavor'a satılma olayı iyi olmadı mı acaba ya? W W E bir şekilde satılacaktı zaten de bu Endeavor'a satıl Endeavor, Endeavor satıldıktan sonra Vince McMahon'ın borusu daha çok ötmeye başladı. Ve gerçekten bak ne diyor? Since Vince, since ya <laughs> dur bir dakika, niye böyle bir cümle kurdunuz ya? Vince McMahon niye since McMahon diyor ya? Since yani McMahon is currently on medical leave, işte hani sağlık yönünden bilmem ne olduğundan beri McMahon diyor da since McMahon deyince bu Vince McMahon kelime esprisi gibi olmuş. Undergoing what sounds like significant spinal surgery, it's likely Triple H is telling the whole truth. Triple H de gerçeği söyledi falan filan. Bu arada harbiden de Vince McMahon'ın parmağı var yine abi. Kurtulamıyoruz bazı şeylerde ya. Bir şekilde adamın parmağı var yine ya. The real litmus test. Tamam hani her şey direkt bizzat etki etmese de herif bazı şeylere yine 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 dokunabiliyor. Lütfen Yapma artık. Başka şey söyleyecektim de durdurdum <laughs> kendimi. W W E claimed no one could interfere Tribal Combat ahead of SummerSlam. Aynısı. Ben de size demiştim ki arkadaşlar, Jey Uso e, kontratta ne imzalanmıştı abi? <coughs> Ne imzalanmıştı? Hatırlıyorsunuz değil mi? Kimse işte şey olmayacak, karışmayacak. Jey Uso Roman'a maç teklif ederken sen ben birebir. Hiçbir şekilde ikizler, hani brother ya da işte hani iki kardeşler. Solo Sikoa da kardeş zaten. Jimmy de kardeşi. Herhangi bir kardeş olmayacak. Maça müdahale eden Wise Man olmayacak demişti. Hatırlıyor musun? Birebir demişti. Hatta o sırada işte böyle kafa kafaya tokuşturmuşlardı şeyle. Roman Reigns'le saygı sevgi çerçevesinde el ele işte par bir şey yaptılar, böyle bayağı normal el sıkıştılar. O sırada Solo Sikoa tam Jey'e saldıracakken Roman durdurmuştu, hatırlıyorsunuz değil mi? Sonra Jey Solo Sikoa'ya saldırmıştı. Şimdi orada ben de ve bir sürü, bakın bu haberin sebebi haberin haberin yapılması, sebebimi veriyorum. <laughs> Haberin yapılmasına sebep olan e, olay bu. Jey Uso demişti ki kimse karışmayacak bilmem ne. Sen ben tam bir böyle işte kim daha üstün kabile içi hiyerarşi kavgası savaşı falan değil mi böyle? Tamam demişti. E, anasını satayım. Solo Sikoa geldi. Oradan Paul Heyman zırt pırt dikkat dağıttı. Sonra Jimmy geldi. E abi bu ne periz, bu ne lahana turşusu derim ben de o zaman işte. Anladım ya. Benim bak bu maçta en canımı sıkan şeylerden biri bu yani. No interference allowed diyor. E ondan sonra bunlar kontrat imzaladılar. Herhangi bir şekilde şey olmayacak. Bak ne yazıyor burada. Maçın açıklamasında bir yirmi bir Temmuz bilmem ne falan episode SmackDown'da The match has Roman Reigns appearing also tribal chief. Bak burada yazıyor. Al, no disqualification, no count out, okay. Only pinfall'la submission olacak falan ama diyor. Herhangi bir şekilde no one can interfere diyor. Kimse maça karışamayacak diyor. E bunlar maça da karıştı. Zaten maç no D Q olduğu için hakem de ha okey karışıyorsa sıkıntı yok dedi. Mantık hataları vardı. SummerSlam'da bazı şeyler çok mantıksızdı abi. Abi Cody Rhodes Brock Lesnar'a Steel Steps'te vurdu kafasına yani. E D Q bitmesi gerekmiyor mu normalde? Mantık hataları insanın canını sıkıyor abi, bu nedir ya? İşte değişik. Bu arada haberimiz, Roman Reigns sakatlandı arkadaşlar maçta. Çok ciddi bir sakatlık değil ama sakatlandı. Yine de SmackDown'da olacak tabii ki. <coughs> SmackDown'da duyuruldu. Jimmy e, bir Roman'la yüzleşecek. Hani ona itaat mi edecek bilen. Ben itaat edeceğini düşünmüyorum. Jimmy tamamen kendi egosuyla böyle bir şey yaptığını düşünüyorum. Bunu canlı yayında falan da konuştuk. Ben Jimmy ile Jey olaylarını göreceğimizi düşünüyorum. Artık onlar bir kendi yolunda bir şeyler gitsin de Roman'ı farklı birileriyle görmek istiyorum artık. Bak Roman'ı aile içi mevzulardan artık bir sıyrılsın. Mesela bir A J Styles var. Anladın mı? Bir A J ile feud'a sok bakalım ne olacak.
Ben çok isterim onu. Madem hani birileri lazım artık WrestleMania'ya doğru o süreçte ki WrestleMania'da çok var. Olsun yani. Dave Meltzer demiş ki he's going back Friday. E, Cuma günü geri geliyor demiş SmackDown için. Roman Reigns got hurt in that match. Ee, sakatlandı ama hani çok ciddi bir şeyi yok. I haven't watched the beginning of the match over again. Ee, I heard it was relatively early. Maçın işte ilk dakikalarında bir sakatlık gibi bir durum söz konusu olmuş ama sıkıntı yok diyor. Ee, SmackDown'da olacak olmasına yine gelecek diyor yani şeylere. He will be on Survivor Series. Ee, Survivor Series'de olacağını düşünüyorum. I don't know that as a fact. Ee, I'm sure he will be on Saudi, Saudi şovunda da olacağını düşünüyorum demiş. Haberiniz ya Saudi şovda zaten Fastlane'le şey arası olacak gibi sanki. Survivor Series arası. Olsun da bir erken saat şovu yine akalım gidelim biz. Ama Roman Reigns'in hafif bir sakatlığının olduğunu da unutmayın arkadaşlar. SmackDown'da olacak ama haberiniz olsun. Ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Daha güzel haberlerle görmek isterdiniz beni biliyorum ama yapacak bir şey yok. Arada böyle şeyler oluyor. Hayatta inişler çıkışlar olur. Kaçtım ben, görüşürüz.